Bugün yine çok yakın arkadaşlarım var. Sevgili Dilara Koçak,
Öyle yemekler yapar ki görürsün ve eve gidip yapabilirsin. O yemek sana geçer,
Çok önemli bir şey.
Çok, çok.
aklında kalır.
Barbaros Büyükakkan
Bütün bildiğiniz özel bestecileri bir araya toplayın. Bir tane şarkı yapmalarını isteyin. O şarkının hiçbir şekilde tutma garantisi yok.
Doğru.
ve yine şef arkadaşım Mehmet Özer.
Konuk çok keyifli. Ben çok seviyorum.
Çok.
Yani işte burada olmaktan da çok mutluyum. Çünkü sizi seviyorum ve konuşmayı seviyorum. İnsanlarla e, irtibat kurmayı seviyorum.
Sedef'e Yemeğe Bekleriz her cumartesi beIN GURME'de.
Hemen Digiturk'ünüzü internete bağlayın, beIN Connect nokta com nokta tr'ye girin ya da beIN Connect uygulamasını indirin. Bu içerikleri dilediğiniz zaman izleyin.